Aziz dava arkadaşlarım, Arap Baharı ve renkli devrimlerle dünyaya şekil vermeye çalışan, bunda da belli oranda başarılı olan Soros ve batılı güçler, kalleş projelerini aziz Türk milletinin hakimiyeti altındaki sahalara kaydırmış görünmektedir. FETÖ'nün yoğun bir şekilde yönetim mekanizmalarına sızdığı Kırgızistan'da 4 Ekim seçimlerinin hemen ardından izlenen ve alevlenen olaylar zamanlama itibariyle hem manidar ve hem de kaygı vericidir. Peşinyan'ı finanse edip kukla gibi oynatanlarla Türkistan coğrafyasının piyonları eliyle kaosa sokmak isteyenlerin eşkalleri ve zulüm repertuarları tanıdık ve bildiktir. Tam da bu ortamda Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın seçim isteği sipariştir, aynı zamanda bir heyecanın ifadesidir. Ağustos ayında hatırlanacağı üzere benim veya bir başkasının erken seçim istemesinin bir anlamı da yok diyen, Eylül ayında seçimler 2023'te olacak, bugünden Cumhurbaşkanı adayı tartışması yapmak gereksiz diye vurgulayan Kılıçdaroğlu'nun Ekim ayında erken seçim çığırtkanlığı yapması kelimenin anlamıyla tam bir fiyaskodur. Kılıçdaroğlu ne oldu da birden seçim diye tutturdu? Aklına kim girdi? Kimin dolmuşuna bindi? Yoksa Kılıçdaroğlu'nun sürekli olarak dip dalga geliyor dediği dip heves edilen sokak olayları mıdır? Türkiye'de sokak ve toplum hazır ama buna uygun hareket edecek muhalefet yok diyen görevli ve provokatör gazeteci artıkları ile aynı kaynaktan mı Sayın Kılıçdaroğlu beslenmektedir? Böyleyse iyi bilinmelidir ki Yunan'ın boyladığı denizin dibi, hendekçilerin gömüldüğü hendeğin dibi, FETÖ'cülerin uğradığı zindanın dibi emin olsunlar ki mumla aranacaktır. Seçilmiş hükümete ışıklar üzerinden mesaj vermeye kalkanlara 9 ışık yetecek, Milliyetçi Hareket'in ışıkları zararlı tüm ışıkları Allah'ın izniyle söndürmeye yetecektir.
Aziz dava arkadaşlarım, yaklaşık 30 yıl önce bağımsızlığına yeni kavuştuğu esnada henüz düzenli bir ordusu dahi bulunmayan Azerbaycan, egemenlik haklarına yönelik hukuk dışı ve vatandaşlarına yönelik insanlık dışı muamelelere bilindiği üzere muhatap olmaktadır. Azerbaycan topraklarının 1/5'i Ermenistan tarafından işgal edilmiş, 1 milyona yakın Azerbaycan Türk'ü yaşadıkları yeri terk etmek zorunda bırakılmış, binlercesi Rus ve Ermeniler tarafından katledilmiştir. Son olarak 27 Eylül'de başlayan çatışmalarda Azerbaycan ordusu geri dönülmesi imkansız bir yola girmiştir. Yıllardır atılan "Ya Karabağ ya ölüm" sloganları artık karşılık bulmuştur. Modernizasyonunda Türkiye'nin büyük katkısı olan güçlü Azerbaycan ordusu Karabağ'ı yeniden Azerbaycan'a katmakta, işgalci Ermeni askerlerine hamdolsun ki ölümü tattırmaktadır. Gelinen noktada Ermenistan'a desteği bilinen ve 30 yıllık acının çözümü için kılını kıpırdatmayan Minsk grubu üçlüsü Fransa, Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri'nin ateşkesle birlikte kurduğu sözde barış masasının tek gayesi sahada kazanan Azerbaycan'ı masada mağlup etmektir. Bu sebepledir ki Türkiye bu masaya dahil edilmemektedir. Dağlık Karabağ'da çözüm masada değil, sahadadır. Azerbaycan ordusu gerek çatışmalar devam ederken, gerekse ateşkes ilan edildiğinde sivillere saldıran Ermenistan ordusunu Allah'a şükürler olsun pişman etmektedir. Bakü'yü hedef yapanların Erivan'ın da bir gece ansızın bedel ödeyeceğini ne akıllarından ne de kabus dolu anılarından çıkarmamaları hayatları ve güvenlikleri açısından bize göre en makul davranış olacaktır.